Dönüşmediği, bilginin güce ve enerjiye dönüşmediği bir ülkede toplumun refahını beklemek mümkün değildir. Ama değerli arkadaşlar, özellikle söylüyorum. Teorik bilgi kitapta kaldığı sürece ne bize ne de bu ülkeye hiçbir şekilde fayda sağlamayacak. O bilgileri fiilen uygulayacak olan bizleriz. İşte onun için 2 yıl önce demiştik. Lütfen elinizdeki ürünü çok iyi kullanın. Onun için demiştik ki network marketing dediğimiz bu model kulaktan kulağa sizin heyecan duyarak, severek kullandığınız veya uyguladığınız bir hizmet modelini sizden sonrakilere tavsiye ederek nakde dönüştürdüğünüz bir gelir kapısı olacak. Ama buna önce biz inanacağız. Bunun kıymetine, bunun faydasına önce biz heyecanla inanma durumundayız. Değerli dostlar, sektörün içerisinde var olan başka şirketler, başka isimler üzerinde bugüne kadar hiçbir yorum yapmadım. Bugün de yorum yapmıyorum. Lakin altını çizmem gereken bir şey var. Biz bu ülkede bir sektöre öncülük yapıyoruz. 2016 yılında ahlaki değerler ve hukuki kriterler açısından Türkiye'nin bir numarası olacağız diye 2015 yılında söz verdik. Doğru mu arkadaşlar? Doğru mu arkadaşlar? Ben de burada şu anda o güzide basının temsilcilerin huzurunda söylüyorum. Allah şahidimdir ki Mega Grup Bilişim'in şu anda uygulamış olduğu hukuki mütalaa, etik kurallar ve önemlisi de ticari kriterler açısından vallahi daha etiği yoktur, vallahi daha uygunu yoktur, vallahi daha dürüstü yoktur. Çok net söylüyorum. Biz kazancımızı helal kazanacağız. Helal kazanmak bize daha az kazandırmayacak. Bilakis helal kazanmak bize çok ama çok daha fazlasını kazandıracak. Önemli olan bizim helal düşünmeye başlamamız ve başkalarına da rol modeli olabilmemizdir. Değerli arkadaşlar, ECD Plus dediğimiz bugün sizlerle paylaşılacak ve güzide basının önüne de konulacak olan ürünün şahsım adına çok daha farklı bir boyutu var. Para kazandıracak, evet. İnsanları eğitecek, geliştirecek, evet.
Ama şunu size şerefimle temin ediyorum ki Türkiye sizi ayakta alkışlayacak. Ne olur sabırla, inanarak bunu yapın. Lütfen yapın. Şu anda devletimizin almış olduğu bir stratejik karar var. Hiçbir yabancı ülke üzerinden ülkemiz hizmet sağlamayacak. Artık her şeyimiz yerli olacak ki kendimizi biraz koruyabilelim. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar hiçbir sanat lisesi, hiçbir teknik üniversite bizim yetiştirdiğimiz kadar web tasarımcı yetiştirmedi bu ülkeye. Doğru mu? Uyuyor musunuz? Benim ağzım kurudu da sen oldun. Arkadaşlar doğru mu? Bizde o zaman şu anda ne olmalı? Biz daha iyisini bilmiyoruz mu? Daha iyisini bilmiyoruz mu? Bizi ne tutuyor? Kendimize olan özgüven eksikliğimiz tutuyor. Bugün itibarıyla siz değerli arkadaşlardan özellikle şunu rica ediyorum. Sahaya indiğiniz zaman bu işi biz yapıyoruz, bu işi biz yapacağız, bu işte biz varız diyecek kadar kendinizi sizden sonrakilere örnek olarak gösterecek kadar elinizdeki ürüne inanıyor musunuz? Uyguluyor musunuz? Ve yapmış olduğunuz o uygulamadan siz gurur duyuyor musunuz? Bir insan inanmadığı şeyi yapamaz. Dostlar iş başında görsün diye namaz kılınmaz arkadaşlar. Dostlar iş başında görsün diye çalışma da yapılmaz. Biz işe yüreğimizi koymalıyız. İnanmalıyız. Yapmış olduğumuz işin bu ülkeye fayda sağlayacağına inanmalıyız. Her yerde ve her zaman söylüyoruz. Koskoca orduyu bir nalın çivisi çökertebiliyorsa emin olun ki şu anda çağımızın iletişim teknolojisinde kullandığı bir iletişim aracı, iki en kıymetli ticari aracı olan web tasarımını iyi bilirsek bu ülkeye bizim sağlayacağımız katkının haddi hesabı olmayacak. Neden bizim içimizden şu anda tasarladığı web sitesi üzerinden yüz binlerce dolar para kazanan insan yok? Neden biz bugün şirket olarak, siz organizasyon olarak mahalledeki avukat Hüseyin Efendi web sitesine ihtiyaç duyduğu zaman sizi aramıyor, bizi aramıyor? Biz elimizdeki değere ne kadar sahip çıktıysak toplum da bizi o kadar tanıyor. Suçu, eksikliği, hatayı asla dışarıda aramayacağız.
Gelmiş olduğunuz il ve ilçelerde günlük web sitesi ihtiyacı var mı yok mu arkadaşlar? Kaç tanesi sizi arıyor? Ama et ihtiyacı olan arkadaş eczacıyı aramıyor arkadaşlar. Hanımefendi başına örtü alacağı zaman gidip kasap Osman'dan istemiyor. Herkes uzmanından istiyor. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? ECD Plus sürecinin başlamasında burada oturan çok kıymetli megastar ve megalider arkadaşlardan bugün özellikle şunu istirham ediyorum. Biz şirket olarak emin olun 90 gün veriyorum size. Geriye sayıma başlayın. 90 gün. 90 gün sonra bu ülkede web sitesine ihtiyaç duyan insan internete girip ECD Plus'ı araştıracak. Bunu size söz veriyorum. Siz de değerli arkadaşlar bize, megastarlarınıza ve megaliderlerinize insanlar tasarım için bir uzmana ihtiyaç duydukları zaman beni arayacaklar, ben de bunu yapacak kadar bilgi sahibi olacağım diye söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Geriye ne kaldı? Geriye kalan tek bir şey var. Süreci iyi yönetmek arkadaşlar. Dünyanın en iyi ürünü elimizde mi değil mi? Size teknik arkadaşlar açıklayacaklar. Ama dün değil evvelsi gün bir medya grubuyla toplantıya gittiğimizde canlı şahidimdir Mesut Bey, bir de Rabbim şahittir ki bizi dinleyen beyefendi koltuğunda bir yan yatıyordu, bir dikiliyordu. İnanmıyor. Böyle bir şeyin olabileceğine inanmıyor. Bundan 2 hafta önce Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesinin genel müdürüyle karşılıklı oturduk, bizim ürünümüzü konuşuyoruz. Bir belediye başkanı teşrif etti. Bunların hepsi çok yakında önünüze gelecek. Hepiniz duyacaksınız. Ve belediye başkanının söylediği şey şu. Ne olur ilk projeniz biz olalım. 7'den 77'ye diye bir hayat üniversitesi kurduk. Ve 7 yaşındaki torunla 77 yaşındaki dede aynı anda bir saatte web sitesini tasarlayacaklar. Projemiz budur. Türkiye'nin ihtiyacı bu değil miydi? Arkadaşlar bu değil miydi? Türkiye'de şu ana kadar 4.7 milyon adet web sitesi çöpe gitmedi mi? Sebep? Adam parasını vermiş, siteyi tasarlatmış ama yaptırdığı çocuğa ulaşamıyor artık.
Şifreleri kendinde olmadığı için de bunu yenileyemiyor. Mesut Bey'in kardeşi Harun Bey'i biz bir belediye başkanıyla görüştürüyoruz. Türkiye'nin saygın bir belediye başkanından 600 bin nüfusa belediye başkanlığı yapan beyefendi. Söylediği cümle şu: benim sitemi yapan şu an cezaevinde. Şifrelerini de bize vermediği için sitemi kullanamıyorum. Şifreleri de verse nasıl yapılacağını bilmiyorum. Ne yaparsınız dedi. Bize 2 günlüğüne bir adam verin. Biz size hem siteyi kuralım, hem eğitiminizi verelim, hem de tüm ticaretinizi bu site üzerinden yapın dediğimde başkanın bize söylediği şey şu: bizim odada 600'ün üzerinde üye var, tamamına site istiyorum dedi. Sadece duyduklarıyla. Canlı canlı bunların belgelerini koyayım önünüze arkadaşlar. Heyecanınızı buna göre tutun. Dünyanın hiçbir ülkesinde kurumsal olarak hiçbir şirket, hiçbir yerde 7 yaşındaki torunla 77 yaşındaki dedeye bir saatte web sitesini tasarlatabilecek altyapıya sahip değil. Siz sahipsiniz artık. Bir saatte öğreniyor, 2 günde yapbozla profesyonelleşebiliyor. ECD Plus o 2 yıllık çalışma bunu beraberinde getirdi. Biz 2015 İnovasyon Ödülünü aldık. Ama Allah nasip ederse bu sene ve önümüzdeki seneye hedefimiz bu ülkenin liyakat ödülüne talibiz biz. Biz bu ülkenin ekonomisine para, insanına meslek ve en önemlisine de gençliğine ticaret kabiliyetini kazandırmak için ikinci hamle dediğimiz ECD Plus hamlesini başlatacağız. Benim kaç dakikam kaldı? Bitireyim mi? Sınırlı. Değerli arkadaşlar, benim siz değerli yol arkadaşlarımdan megastar, mega lider, lider, presenter, beginner, trainer, hangi kariyerde olursa olsun bütün arkadaşlarımdan istirhamım şudur. Ne olur sizi motive eden değer sadece para olmasın. Çünkü parayı bulursanız ülkeyi unutursunuz. Suriye'de katliam başladı, insanlar bizim yüreğimize sığındı. Irak'ta katliam başladı, insanlar bizim yüreğimize sığındı. Değerli arkadaşlar, bu ülkede bir şey olursa bizim gidecek hiçbir kapımız yok.
Onun için biz yaptığımız her işte bu ülke insanına bir şey kazandırma mecburiyetindeyiz. Biz devletimizin güvenliğine, gençliğimizin geleceğine, bizim de haysiyetimize her gün yeni bir şey katarak inşallah daha büyük adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Siz değerli arkadaşlarıma şu andan itibaren yeni dönem diye adlandırdığımız ikinci hamle döneminde başarılar diliyorum. Çok başarılı olun. O kadar çok başarılı olun ki aynaya baktığınız zaman içinizdeki cevheri görün. Hiçbir arkadaşımın rakibi yanında oturmuyor. Hepimizin rakibi içimizde arkadaşlar. Kimin ne yaptığıyla değil, sizin ne yaptığınızla meşgul olun. Başkalarına işi havale etmek yerine işinize sımsıkı sarılalım. Allah bizi doğrudan ayırmasın. Allah bize helal kazanç dışında kazanç nasip etmesin. Allah yaptığımız her hizmetten bize, ailemize, milletimize ve insanlığa hayırlara vesile olacak sevapları bizim hanemize yazsın.
Amin.
Kazancınız bol bereketli olsun.
Amin Allah'ım amin.
Hedefleriniz küçük olmasın arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeyim, yüzüme bakmak kapatıyorum. Çocuk annesine gitmiş, demiş ki anne babama söyle de bana bir bisiklet alsın. Babaannesi demiş ki kuzum demiş, baban şimdi içeriye girecek. O geldiği zaman demiş sen Allah'a dua et. Allah babanın gönlünü yumuşatsın demiş. Olur nene demiş, çocuk diz çökmüş. Amin demiş. Allah'ım bana bir bisiklet fabrikası ver ya Rabbi demiş. Babaannesi vurmuş. Ne yapıyorsun eşşoğlu eşek deyince babamdan bir bisiklet tamam da demiş. Koskoca Allah'tan bir tane istenir mi? Ben siz değerli arkadaşlarıma Cenab-ı Allah'tan gerçekten her birinize taşıyamayacağınız kadar helal servet diliyorum. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın, bol kazançlar nasip etsin, geleceğiniz aydınlık olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Koltuğuna bırakıyorum.
Değerli